Cuma gününün fazileti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu ve yine o gün cennetten çıkarıldı. Müslim, Cuma 17, 18. Tirmizi, Cuma 1, 2, Nesai, Cuma 4, 45. Cuma günü ne yapılmalı? Hazreti Ali radıyallahu anhüma Küfe'de hutbe verirken, Allah Resulünden sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğini bildirerek şöyle buyurmuştur. Cuma günü olunca şeytan erkenden çarşı ve pazara bayraklarıyla gider, insanlara bin bir engel çıkararak mani olmaya, en azından onları cumaya geciktirmeye çalışır. Melekler de erkenden gidip mescidin kapılarına dururlar. Gelenleri, birinci saatte gelenler, ikinci saatte gelenler diye yazarlar. Bu hal, imam, hutbeye çıkıncaya kadar devam eder. Kişi mescidde, imamı görüp dinleyebileceği bir yere oturur, can kulağıyla dinler ve konuşmazsa, kendisine iki kat sevap vardır. Kişi uzakta kalır ve imamı dinleyemeyeceği bir yere oturur, sessiz durur ve konuşmazsa bir sevap alır. Eğer, imamı görüp dinleyebileceği bir yere oturur, fakat boş konuşma yapar, sessiz kalmazsa, ona iki vebal yazılır. Ebu Davud, Salat, 209/1051. Cuma namazına ehemmiyet vererek camiye erkenden gelen, imamı rahatça duyabileceği bir yere oturarak tefekkürle dinleyen ve huşu üzere bulunan kimseler, elbette böyle olmayanlara nazaran daha kazançlı çıkacaklardır. Cuma günü yapılması tavsiye edilen sünnetler şunlardır. 1. Gusül abdesti almak. Semüre'den radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim cuma günü abdest alırsa ne iyi eder, hele boy abdesti alırsa, o daha iyidir. Ebu Davud, Taharet 128, Tirmizi, Cuma 5. 2. Güzel koku sürmek. Ebu Abdullah Selman'dan El-Farisi radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü gusül abdesti alır, elinden geldiği kadar temizlenir, kendi özel kokusundan veya evinde bulunan güzel kokudan sürünür ve evinden çıkar, iki kişinin arasına girmez, sonra üzerine farz olan namazı kılar, imam hutbe okurken susup onu dinlerse, o cuma ile öteki cuma arasındaki günahları bağışlanır. Buhari Cuma 6, 19.
3. Yeni elbise giymek. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhüma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir elbise giydiği zaman, sarık gömlek, rida gibi giydiği şeyin adını anarak şöyle dua ederdi. Allahümme lekel hamdü ente kesevteniyi, eselüke hayrahü ve hayra ma sanyelihü ve özü bayt min şerrihi ve şerri ma sünyelihü. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Onu bana sen giydirdin. Senden onu hayırlı kılmanı ve yapılışına uygun kullanmanın hayrını nasip etmeni dilerim. Şerrinden ve yaratılış gayesi dışında kullanılmasının şerrinden de sana sığınırım. Ebu Davud, Libaz 1, Tirmizi, Libaz 28. 4. Salavat getirmek. İbn Efs'ten radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Günlerinizin en faziletlisi cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatü selam getiriniz, zira sizin salatü selamlarınız bana sunulur. Ebu Davud, Salat 201, Bitir 26. 5. Sadaka vermek. Ebu Zer'den radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her birinizin her bir eklemi için günde bir sadaka vermesi gerekir. İşte bu sebeple her tesbih bir sadaka, her hamd bir sadaka, her tehlil, la ilahe illallah demek, bir sadaka, her tekbir bir sadaka, iyiliği tavsiye etmek sadaka, kötülükten sakındırmak sadakadır. Kuşluk vakti kılınan 2 rekat namaz bunların yerini tutar. Müslim, Müsafirin 84, Zekat 56. 6. Kabir ziyareti yapmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kabirleri ziyaret etmek isteyen ziyaret etsin. Çünkü kabir ziyareti bize ahireti hatırlatır. Tirmizi, Cenayiz 60. 7. Tırnak kesmek. Ebu Hüreyre'den radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Peygamberlerin sünneti, fıtratı, 5'tir yahut 5 şey fıtrat gereğidir. Sünnet olmak, kasıkları tıraş etmek, tırnakları kesmek, koltuk altını temizlemek, bıyıkları kırpmak. Buhari, Libaz 51, 62, 64, Müslim, Taharet 49, 50. 8. Kehf suresi okumak. Ebu Derda'dan radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kehf suresinin başından 10 ayet ezberleyen kimse Deccal'den korunmuş olur. Müslim, Müsafirin, 257. 9. Selam vermek. Ebu Hüreyre'den radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir, selamı almak, hastayı ziyaret etmek, cenazeye iştirak etmek, davete icabet etmek, aksırana, yerhamukellah demek.
Buhari, Cenaiz 2, Müslim, Selam 4. 10. Cuma namazına vaktinde gitmek ve hutbe dinlemek. Ebu Hüreyre'den radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse güzelce abdest alarak cuma namazına gelir, hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse, iki cuma arasındaki ve fazla olarak 3 günlük daha günahları bağışlanır. Kim hutbe okunurken çakıl taşlarıyla oynarsa, boş ve manasız bir iş yapmış olur. Müslim, Cuma 27. Ayrıca B.K. Müslim, Cuma 26.